Zinasıdır. Yani en beter zina. Ve en yaygın zina. E bir de zaten adam elfazı küfür konuşuyor, dinden çıkaracak bir laf nikah gidiyor. Veya kadın dinden çıkacak bir laf konuşuyor, kadının nikah gidiyor. Böyle durum çok var. Onun için zinayı da sadece efendim otel odasında, şurada, burada, bilmem sokaktan şuradan buradan ayarlayarak yapılan manasında düşünmeyin. Bazı aile yuvalarında da zina yapılıyor karı koca zannedenler kendilerini. Neden? Nikahı bilmediğinden. Talağı bilmediğinden yani. E bundan dolayıdır ki e, zina geniştir, e, detaylı bir konudur. E, bunu nereden anlayacaksın? Nikahı anlamadan zinayı anlayamazsın. Çünkü zinayı ben sana tarif edeceğim. Yarım satır. Zina nikahsız ilişkidir. Bak sana tarif yaptım. İki, yarım satırı da bulmadım. İki kelime. Zina nikahsız ilişkidir. O zaman mesele nereye geliyor? Nikah nedir'e geliyor.